Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber benim evcil hayvanıma bakacağız. Sürpriz sonlu. Lütfen sonuna kadar izleyin. Benim evcil hayvanım ne olabilir? Seçeneklerine bakalım. Bir kaplumbağa. Benim evcil hayvanım olabilir mi? Yani. Belki yani güzel bir seçenek ama değil. Peki ya bir köpek benim evcil hayvanım mı? Hayır, değil. Zaten evde beslemem. Peki ya bir ayı benim evcil hayvanım mı? Hı? Değil tabii ki. Çok vahşi. Benim evcil hayvanım daha içten, daha samimi, daha daha samimi. Benim evcil hayvanım bir salyangoz. Dudum dum dudum dum dudum dum dudum dum. Evet, işte bu benim evcil hayvanım işte. Evet. Bu. Biliyorum. Çok tipsiz. Ben de farkındayım. Ama çok sevimli. Hayır, sıfat olarak değil. Yani küçüklüğü. Her gün bize yemek israfı yaptırıyor. Ama zevkli yani. Bir evcil hayvanın olması çok güzel bir şeymiş. Onu fark ettim. Ve bir de böyle bir evcil hayvanın olmasının diğer taraflarından bakalım. Mesela bir insanın neyi olur? Köpeği evcil hayvanı olur. Güzeldir. Kedisi olur. Sonracığıma tavşanı olur. Kuşu olur. Balığı olur. Olur da olur. Hatta kaplan filan besleyeni de var. Maymun olur filan. İşte. Lan benim evcil hayvanım bir salyangoz lan, salyangoz, salyangoz. Yani. Ha, salyangoz. Atar atmayı unuttum. Lan benim evcil hayvanım salyangoz. Neyse. Videoyu atarlı bitirmek istemiştim. Ve başardım da.